Evet, hayırlı akşamlar, iyi akşamlar.
Anneme göster.
Hayırlı akşamlar, iyi akşamlar. Fikret Demir Oyuncak tarafından imal edilmiştir. Ana gövdesi alınıp aksesuarları Fikret Demir Oyuncak tarafından monta yapılmıştır. Çocuklar içindir, uygundur. Aksesuarları şöyle görmek için YouTube'umdan öğrenebilirsiniz, bakabilirsiniz.
Veya Facebook ve Instagram adresi.
Facebook ekran adresinden de Fikret Demir oyun, Demir Oyuncak tarafından imal edilmiştir. Direksiyonun içinde şöyle yakından göstereyim.
Radyo vardır.
Radyo vardır, müzik çalar, disco, arabesk, Türk halk müziği, Türk sanat müziği ama şarjla dolmaktadır. Şöyle göstereyim. Buradan ana gövdesi alınmıştır oyuncakçılardan ama aksesuarı kendim tarafından yapmış bulunmaktayım. Şurada radyo bölümü var. Radyo bölümüne şuradan bir kablo girişmektedir. Bakabilirsiniz. Şuradan kablo geliyor. Şu arka taraftan böyle monta ol çıkıyordur. Şöyle kablonun geliş tarafı böyle şöyle buradan arabaya şarj edilir. Arabalarda mevcuttur. Renault on iki, Tofaş, Şahin, Renault Toros on ikilerde bulunmaktadır. Bütün arabalarda. Reklam vermek istemiyorum da bütün arabalarda bu aksesuardan takılıyor, şarjdan takılıyor. Bu içindeki şu min, minnacık şey dolmak üzeredir. Ondan sonra kendi tarafımdan imal etmişimdir.
Var ya, ben Rico çıkarttım.
Türk bayrağı tarafından, ondan sonra zıp zıp kavalar tarafından imal edilmiştir. Kendi ürünüm, aksesuarım, aksesuarı kendi tasarımımdır.
Ben Rico çıkarttım ha. Göstereyim mi?
<laughs> Direksiyon sağa sola gidebilir. A B S frenlidir.
Bak nasıl? Nasıl?
Sen A B S'yi nereden biliyorsun baba?
Bak görüyorsun, kömürlük değil bak. Senin yol paran çıktı.
Hadi inşallah.
Bak.
Var ya abi, Rico çıkarttım.
Arka tarafından da görüyorsunuz. Şöyle bayağı da ağırdır. Çocuklar için uygundur. Gerçekten yani.
Yalan değil, gerçek. Altı
Şöyle çeviriyorum. Şöyle çeviriyorum. Direksiyonudur. Aksesuarı.
Yalnız baba M P üç falan çok şey olmuş.
Şunlar hakiki tekerdir bu. Formula bir yarışlarından kalan tekerleklerdir. Michael Schumacher de bundan kullandı. Gerçekten ondan sonra takdire şayandır. Bakabilirsiniz. Ondan sonra Türk bayrağımız mevcuttur. Karşı tarafta da şöyle kaldırıyorum.
Burada gözleri vardır. Böyle monte olmuştur. Ondan sonra alt tarafına da geçeceğiz şimdi.
Ha doğru ya.
Bayrağımız var. Zıp zıp kafalarımız var. Fenerbahçeli, Galatasaraylı, Beşiktaşlı. Takım şey yapmak istemiyorum. Reklam yapmak istemiyorum. Çok güzel aksesuarı. Walkman çalanır. Heh, görüyorsunuz bak. Ondan sonra bütün özellikleri vardır. Yani bizde hile hurda yoktur.
Yine çıkarttım gördün mü abi?
Yalan dolan yoktur.
Robot işgal geldi.
Mesela bu da alt tarafı. Alt tarafı tabii kendi yaylarından makine üzerinden yapılmıştır.
Hadi rekoru çıkarttım arkadaşlar işte.
Ben kendim bunları büküp de yapamam.
Riko çıktı gördün mü?
Şöyle anlatmak istiyorum.
Oo ne almışsın abi.
Şöyle şu şekil. A B S freni dediğim şudur. Şöyle.
Güzel mi? Var ya abi güzel muhteşem.
Şunu şöyle şuraya dayayayım da görüksün bir.
Riko çıktı sabah.
A B S freni.
Var ya.
Şu A B S freni. Bunu şimdi kendim imal ettim. Bu tek teker döner. Ama şunlar öbürküler fırr döner. Bu dönmez A B S'li olduğu için. Şu alttaki da var. Ondan sonra ön sol taraftaki teker, bu da döner. Şu da dönüyor. Şuralar zaten kendi fabrika demiri üretmektedir.
Onu.
Böyle işte, böyle bir cihaz geliştirmek zorunda kaldım. Çocuktaki parklar, parktaki çocuklar bunu çok memnun kalacaktır. Evet, şöyle, evet. Bakabilirsiniz, demir oyuncak tarafından imal edilmiştir. Hah, ah.
YouTube kanalına atalım.
Bir gelişti. Hah, şöyle güzel güzel. Ters çeviriyorum tekrar. Gerçekten şöyle. Hah. Vallahi şöyle güzel, mükemmel oldu. Şarj doldurma imkanı sahip bunun. Şuradan takıyoruz. Şurada bak şeyleri var. Burada kancaları var. iki bin, iki bin yirmi model. Ondan sonra şöyle şu şekil. Bunu takıyorsun buradan. Şuradan kablodan geliyor şöyle. Ondan sonra dur, şunu şuraya takalım. Şöyle geliyor. Burada Walkman yeri var. Radyo çalar, Walkman, Arabesk, Türk halk müziği. Ha, rahmetli Müslüm Baba'nın müziklerini de buradan dinledim ben. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde. Buradan dinledim. Süper, süper. Cıvır cıvır şöyle arayıp. Gerçekten muhteşem. Şurada kafalar zıp zıp. Yani marka vermek istemiyorum da bunlar Bizim takımlarımızın zıp zıpları, zıp zıp kafaları. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş hepsi var. Trabzon'a da yetişmedi. Kafa kalmadı. Trabzonspor'un şeyini takacaktım, o da kalmadı. Gerçekten mükemmel. Ondan sonra tekerleri Michael Schumacher'in Formula bir yarışlarının tekeri. Bakabilirsiniz. Ama şurada bir şey var. Bu makineden çıkma. Hata öyle. Fabrika şeyi öyle. Ben yapım diye böyle olmuş. Burası biraz, burada delik var. O tekerde. Aldığımda da öyleydi zaten. <laughs> Aldım bunu şeyden aldım. Toptancılardan aldım ama aksesuarını, aksesuarını kendim imal ettim. Walkman taktım. Hah, arabayı alıyorsun, eski arabayı. Hurda arabayı alıyorsun. Oto tamirciler, oto döşemeciler bunu yapıyor. Evet, haydi bakalım. Hayırlı akşamlar diliyorum. Şunu.